Yeni bir Brawl Stars tepki videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda tepki vereceğimiz şey Brawl Stars mister Beast tarafından yapılsaydı ne olurdu? Ona bakacağız. Novarico yeni bir yapılsaydı videosu atmış. Biz de neden tepki vermeyelim diyorum arkadaşlar. Buna tepki vereceğiz. Sonra videoyu bitireceğiz. Videoya arkadaşlar like atın ve kanalıma abone olun lütfen. Bunu da söylüyorum ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar bakalım başlayalım.
Hayallerimden bir tanesi yüz bin aboneye ulaşmak.
yüz bin aboneye ulaşmak benimki de arkadaşlar.
Abone olarak beni mutlu edebilirsin.
Evet zaten söyledim. Tamam.
Ayrıca serinin devamı için like atmayı unutma.
elli like atın arkadaşlar. Onu da söylüyoruz. Hadi bakalım. mister Beast, evet mister Beast tarafından bu şekilde mister Beast dedi ve mister Beast fotoğrafıyla karşıladı. Yani mister Beast yapsaydı öyle olurdu. Evet mister P geldi şimdi de. mister Beast, mister P. Oh. Ve evet, çok fakir bir adam. mister Beast yardım edecek kesin. Dükkandan o yüzden elmas alıyor galiba. Aynen. <laughs> Yetersiz mi ki? Üzülme, sana on sekiz elmas hediye gönderiyorum. He, kabul et ya da etme. Kabul et dedi. Güzel. mister Beast her zaman hediye ediyor. Ama biraz cimrilik yaptı arkadaşlar. on sekiz elmas çok az. Neyse yapacak bir şey yok. Evet, oynaya basıyor şu anda. Sesi fazla mı arkadaşlar? Bence fazla değil ama. Çünkü siz de duymanızı istiyorum. Beni de duymanızı istiyorum. Benim sesimi de yükselteceğim, merak etmeyin. Yanındaki takım seninle team olacak mı? Ödül eğer olursa otuz herhalde. Evet. Team olmadı ve öldü. <laughs> Çok güzel. Evet. Bakalım şimdi ne olacak. Evet orada evet Star hediyeleri üç tane varmış. Ben hep açıyorum arkadaşlar. Biriktirmiyorum yani. Evet Ender Star Wars Ender'de mi kalsın yoksa efsanevi mi olmasını istersin? Ender, hayır efsanevi. <laughs> Manyak bu gerçekten. Niye Ender'de kalmasını istiyorsun? Enay. Şaka yaptım.
Az önce yüz elmas mı aldı, bana mı öyle geldi?
Bir dakika arkadaşlar. Az önce elmas aldı. <laughs> Herhalde şaşırtmacalı bir şeyler oldu. Neyse. Gelen karakter Crow mu yoksa Frank mi? Ben gördüm arkadaşlar son anda. Crow'du galiba, bakalım. Crow, Crow. yüzde yüz Crow bu arada bu. Crow. yüzde yüz Crow. Crow. <laughs> O neydi ya? Güzel yapmış evet. mister Beast reddet ya da kabul et. Geldi aga. mister Beast geldi. Hey selam dostum. Selam Jibi Jibi Jimmy ne? <laughs> Jimmy değil mi abi? Jimmy lan benim ismim dedi. Özür dilerim Jimmy abi. Ücretsiz ödül kazanmak ister misiniz? Bu arada mister Beast'in adı bilmeyenler için Jimmy. Tabii ki de Jimmy abi. Seni Beast Games etkinliğine davet ediyorum. İyi, ödül ne olacak peki? Kazandığın oyun başına yüz elmas. Oha güzel. Oyun nasıl olacak? İki kişi aranızda kapışacaksınız. Bir şey diyeceğim. Elmas zengin olmaya başladı bu arada. Oyun bu şekilde oluyor ve görünmez Frank kostümü almışlar. Güzel bu arada. Bakalım ne olacak. Protislav falan savaşıyorlar. Arkadaşlar Protislav arkadaşı onun. Bakalım.
Kim kazanacak? Evet ölüyor. Oğlum çok şey çok bunu oynadı. yüz elmas kazandı. Protislav oha lan harbi geldi ve Protislav kazandı şu anda, yendi. Bakalım bu da ne olacak? Novarico, Protislav yine savaşıyorlar. Hadi bakalım. Evet. Güzel. He, Protislav gol attı. Bakalım kim yenecek bunu? Novarico yaptı ama yok, gol atamadı. Bakalım. Evet, Novarico şimdi gol attı. Şimdi biraz daha ilerliyoruz. Evet. Savaş devam ediyor. Uf güzel. Novarico kazandı aga. Novarico yüz elmas kazandı. Bu da iyiymiş. Oh. Adam elmas zengini oldu bu arada. Teşekkürler Jimmy abi dedi herhalde. Daha fazla ödül istiyor musun? Tabii ki de dedi. Ve daha çok. Hesabını sil. Bin oha. Ama bilmiyorum. Brawl Stars bu sefer kim tarafından yapılsın? Arkadaşlar sence kim tarafından yapılsın? Bir sürü kişi tarafından yapılıyor. Bu sefer de arkadaşlar siz yorumlara yazın ya da direkt Novarico kanalından yorumlara yazmayı unutmayın. Kim tarafından yapılsın aga? Bunu yazmaz, yazarsanız sevinirim. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz burada arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı söylemiştim. O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Daha fazla izlemeyelim. Gerek yok. Kısa olunca daha çok seviliyor videolarım. O zaman bye.